bin yedi yüz elli yedinin boğucu bir Haziran sabahıydı. Ganj Nehri'nin üstünde sis dans ediyor, suyun üstünde süzülen tüccar teknelerinden gelen baharat kokusu havayı yakıyordu. Kalkutta'nın batısında sessizce nefesini tutan bir ordu vardı. Doğu Hindistan şirketinin askerleri. Çamura bulanmış botlarıyla bekliyorlardı. Çünkü birazdan tarih değişecekti. O sabah Bengal'in kaderi sadece top sesleriyle değil, altın ve ihanetten örülmüş bir ağla yeniden yazılacaktı. İngiliz tacının gölgesinde hareket eden bu şirket, görünürde ticaret yapıyordu ama herkes biliyordu ki onların kasalarında kumaş değil, krallıkların kaderi taşınıyordu. Ve o sabahın serinliğinde bir dedikodu dolaşıyordu. Bengal'in güçlü nababı Siracuddaula kendi sarayında satılmıştı. Kimse emin değildi ama herkes fısıldıyordu. Çünkü tarih bize bir şeyi defalarca göstermiştir. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Doğu Hindistan şirketi yüzyıllardır tüccar kılığında imparatorluklar kuruyordu. Ama Plassey'de olan tarihin en kurnaz soygunlarından biriydi. Robert Clive adındaki bir İngiliz subayı sadece birkaç yüz askeriyle bir krallığı diz çöktürecek, ardından İngiltere'yi dünyanın en zengin ülkesi haline getirecek kıvılcımı çakacaktı. Ne var ki bu hikaye bir zaferin değil, ihanet, açgözlülük ve satılmış ruhların hikayesiydi. Kalkutta bin yedi yüz elli altı yılında alevler içindeydi. Genç Bengal Nebabı Siracuddaula İngilizlerin şehirdeki tahkimatını düşmanca olarak görmüş, kaleyi kuşatmıştı. İngiliz tüccarlar kaçmış, bir kısmı teslim olmuştu. Olay tarihe Black Hole of Calcutta olarak geçti. İngilizlerin anlattığına göre yüzlerce mahkum küçük bir hücrede havasızlıktan ölmüştü. Ama tarihçiler bugün bunun abartıldığını biliyor. Çünkü trajediler büyük savaşların bahanesidir. Robert Clive Madras'tan yola çıktığında gözlerinde intikam değil, hesap vardı. Clive, Doğu Hindistan şirketinin en zeki subaylarından biriydi. Onun silahı tüfek değil, diplomasiyle karışık yalandı. Kalkutta'yı geri aldıktan sonra Bengal'in zenginliğini gördü. Altın işlemeli kumaşlar, mücevherlerle süslü tahtlar, baharatların kokusuna karışmış zenginlik. Ve Clive o an anladı. Eğer Bengal'i ele geçirirse İngiltere sadece Hindistan'ı değil, dünyayı yönetecekti. Ama Bengal'i silahla almak kolay değildi. Nabab'ın ordusu sayıca çoktu. Bu yüzden Clive başka bir silaha başvurdu. Para. Nabab'ın ordusunda yaşlı bir general vardı. Mir Cafar. Gururlu ama hırslıydı. Clive ona gizli bir anlaşma teklif etti. Eğer savaşta taraf değiştirirse onu Bengal'in yeni nababı yapacaktı. İhanet altınla mühürlendi. Plan kusursuzdu. Clive Londra'ya bile sormadan bir krallığın kaderini değiştirecek mektuplar yazdı.
O günlerde Kalkutta'da fısıltılar dolaşmaya başladı. Kahvelerde, saray koridorlarında, tüccar gemilerinde herkes aynı şeyi söylüyordu. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Ve bu kez dedikodu imparatorlukların düşüşünü başlatacaktı. Haziran bin yedi yüz elli yedide Clive ordusunu Plassey denilen bir köyün yakınında konumlandırdı. Karşısında elli bin kişilik Bengal ordusu vardı. Clive'ın yanında sadece üç bin asker. Ama o savaşın başlamadan önce bittiğini biliyordu. Savaş sabahı gökyüzü griydi. Tropikal yağmur toprağı çamura çevirmişti. Nabab'ın topları ıslanmıştı. Barut işe yaramaz hale gelmişti. Clive'ın askerleri siper almıştı. Mir Cafar ise ordusunu hareket ettirmiyordu. Savaş birkaç saat sürdü. Sonunda Mir Cafar taraf değiştirdi, Nabab kaçtı. Bengal'in kalbi o gün durdu. Clive zafer kazandığında yanında kan değil, mücevher yüklü sandıklar taşıyordu. Siracuddaula kısa süre sonra yakalandı ve öldürüldü. Mir Cafar tahta oturdu. Ama taç altındı, Clive'ın elinde. Doğu Hindistan şirketi Bengal'in hazinelerini Londra'ya taşımaya başladı. Tahmini dört milyar sterlin değerinde servet İngiltere'ye aktı. Bengal'de halk açlıktan ölürken İngiltere'nin sanayi devrimi bu kanlı parayla başladı. Londra'da Clive kahraman gibi karşılandı. Onu imparatorluğun kurucusu ilan ettiler. Ama herkes onun zenginliğini sorguluyordu. Bir subay nasıl olur da birkaç yılda Avrupa'nın en zenginlerinden biri haline gelebilirdi? Çünkü Clive her galibiyetten komisyon almış, saray hazinelerini şahsi hesabına aktarmıştı. Londra kulislerinde fısıltılar başladı. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Ve bu kez dedikodu Westminster'a kadar ulaştı. bin yedi yüz yetmiş ikide İngiltere Parlamentosu Clive'ı yolsuzlukla suçladı. Onun serveti Doğu Hindistan şirketinin kirli sırlarını açığa çıkaran ilk davalardan biri oldu. Ancak Clive kendini savunmakta ustaydı. "Ben bir ülke kazandım ve İngiltere'ye verdim," dedi. Parlamento onu akladı ama halk onu affetmedi. Kısa süre sonra Clive yalnız ve şüphe içinde intihar etti. Ardında bıraktığı notta "Benim vicdanım kazandıklarımdan daha ağır" yazıyordu. Ama bu sadece bir adamın hikayesi değildi. Bu şirketin yükselişinin sembolüydü. Doğu Hindistan şirketi o günden sonra sadece ticaret değil, kralların yerine geçen bir imparatorluk oldu. Kendi ordusunu kurdu, kendi parasını bastı, kendi yasalarını koydu. Bir ticaret şirketi tarihte ilk kez bir kıtanın kaderini yönetiyordu. Bengal'de milyonlarca insan açlıktan öldü. bin yedi yüz yetmişte büyük kıtlık patlak verdi. Çünkü şirket tüm tahılı İngiltere'ye ihraç ediyordu. İnsanlar sokaklarda, nehir kenarlarında ölüyor, Clive'ın kurduğu sistem altınla besleniyordu. Ve dünya susuyordu.
O günlerde Hindistan'da bir ozan halkın arasında şu dizeleri fısıldamıştı. Altın dolu gemiler geçti Ganj'dan ama nehirde yüzenler cesetti. Doğu Hindistan şirketi büyüdükçe kendi gölgesinden korkmaya başladı. Çünkü ticaret bahanesiyle işgal ettiği topraklarda artık nefret büyüyordu. bin sekiz yüz elli yedide isyan patladığında askerler değil halk ayağa kalktı. Ve o isyanın kökleri işte tam da Plassey'de atılmıştı. Plassey Savaşı sadece bir çatışma değildi. O sömürgeciliğin doğum sancısıydı. Ve her şey küçük bir dedikoduyla başlamıştı. Yıllar geçti. Doğu Hindistan şirketi tarihin tozlu raflarına karıştı ama mirası hala yaşıyor. Onların kurduğu sömürü düzeni modern ekonominin temellerine sızdı. Bugün bile çok uluslu şirketler aynı yöntemlerle zenginleşiyor. Parayla ikna, sessiz işgaller ve yasal yolsuzluklar. Tek fark artık barut değil, algoritmalar kullanılıyor. Plassey'in çamurlu tarlalarında dökülen o ilk damla kan küresel ticaretin rengini belirledi. Ve tarih hala aynı fısıltıyı duyuyor. Küçük dedikodular büyük skandalların habercisidir. Robert Clive bir krallığı satın aldı ama vicdanını kaybetti. Doğu Hindistan şirketi bir ülkeyi yönetmeyi başardı ama insanlığını yitirdi. Bengal'in zenginliği İngiltere'ye taşındı ama yoksulluğu hala Hindistan'ın toprağında kaldı. Bu hikaye yalnızca geçmişin değil, bugünün de yankısı. Güç parayla birleştiğinde her zaman birilerini sessizce yok eder. Ve bazen en büyük imparatorluklar bir adamın hırsıyla değil, bir halkın sessizliğiyle yükselir.